Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşlarımıza bakmaya geldik. Bir tane dumanlı attık, uçuyor. Ve de şimdi onların altına yavrular çıkart. Damızlık kuşlar çıkartacağız inşallah. Uçan dumanın altına. Bakın şöyle göstereyim ilk önce kümesimizi. Şimdi biz çıkalım. Kuşlarımız çıksın. Yavrunun tek araya düşmüş. Onu da yerine koyduk. Bakın. Şimdi bakın yavrularımız. Teki beyaz, teki kırganat ama ne bilmiyorum, dumanlı yavruya da benziyor. Şimdi biz çıkalım, kuşlarımız çıksın arkadaşlar. Bakın kuşlarımızı çıkarttık. Bakın dumanımız geldi. Maşallah benim oğluma, güneşten gözüküyor mu bilmiyorum ama halen de çekiyor kendini gidiyor. Aslanım benim be. Ama uçmayın. Bu da geçen sene uzun giden dumanlı. Şu anda yavrular var. Yatıyor. Şu an damızlıklardan uçurmuyoruz. Yavru uçuruyoruz. Arkadaşlar bir maşallah diyelim. Kanala abone olmayan arkadaşlar için bir abone olalım. Arkadaşlar şöyle bir şey. Kuşlarımıza çok nazar değiyor. Ve de çok kuş kayboluyor. Ya bir maşallah yazmak, maşallah demek zor bir şey değil. Bir maşallah diyelim. Dumanlı kuyruk da çıktı. Uçurduğumuz ala vardı. Geçenlerde onu da kaybettik. Çok muazzam yüksek metrajda gidiyordu. Çok metrajlı bir kuştu. Maalesef o da kayboldu. Bakın dumanlı geldi.
Girdi. Maşallah benim oğluma. Oğlum sen niye kalktın? İn bakayım. Bakın. Kuşun bir tanesi daha kalktı ama uçmaz damızlık kuş. O hangisi? O da geçen sene uçurduğumuz dumanlı kırganat. Bakalım dumanlımız birkaç tane girdi. Bakalım bu sıcakta oynayacak mı, kaç tane girecek. Bu da yeni yeni başlıyor. Maşallah eksik etmeyelim arkadaşlar. Lütfen maşallah eksik etmeyelim. Dumanlı geldi, giremedi. Dönüp yine gelecek herhalde. Dumanlı geliyor yine. Arkadaşlar şöyle bir konuya değineyim. Bu kaybolan kuşlar nereye gidiyor? Çok kuş kaybettik. Ve de bu Doğantepe'de, şu anda Ankara Doğantepe'de uçuyor bu kuşlar. Doğantepe'de çok kuş kayboluyor. Ve de nedense kimse de yani yakaladığı kuşu vermiyor. Ya kimse demiyor ki kuşum bende gel al. Biz kimin kuşunu yakalarsak veriyoruz ama maalesef bizim kuşumuz gelmiyor. Size de aynı sorunlar oluyor mu? Aynı sorunu yaşayan varsa yoruma yazsın. Dumanlı geldi. Aslan oğlum benim. Maşallah. Arkadaşlar bu daha yeni yeni çalışmaya başladı. İnşallah öteki kuşlar gibi bu da inşallah iyice uzatacak. Şu anda yarı geliyor 25-30 oynuyor. Yarı geliyor 15-20 oynuyor. Bazen 10 metre oynuyor. Son anda yakaladım. Dumanlı girdi. Ama son anda yakaladım maalesef. Arkadaşlar dumanımız yine geldi. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Telefon ısındığından dolayı kapandı. Videoyu kapattı. Birkaç defa açtım yine kapandı. Şimdi yine videoyu açtım. Bakalım yine kapanacak mı?
Arkadaşlar kuşumuz bayağı bir çalıştı. Maşallah çok güzel oynadı. Ama telefon ikide videoyu kapattı. Telefon ısındı diyor, video kapanıyor. O yüzden bütün seferlerini çekemedim. Bakın arkadaşlar, bari şu yerdeki kuşları göstereyim. Dumanlı halen uçuyor. Video kapanmazsa gelip yine oynarsa yine çekeceğiz inşallah. Ama kuş artık inmek üzere. Çünkü çok yoruldu. Havada sıcak. Bakın arkadaşlar, bunlar yavrularımız. Sarı. Rahmetli fırıncı Mahmut abinin sarılarından. Boz dumanlı. Bizim dumanlı boz dumanlardan. Artık ikide bir video kapandığından dolayı bu videoları şöyle bir şey yapacağız. Artık bu videoları birleştirme yapacağız inşallah. Öyle bir video çıkartacağız ortaya. Çünkü telefon sıkıntı yapmaya başladı. Şu anda bir dakikadan beri kapanmadı. Bakın dumanlı uçuyor, geliyor. Aslan oğlum benim. Daha yavru kuş arkadaşlar. Ama çok yoruldu. Bayağı bir yoruldu. Aslan oğlum benim. Orada ufak bir tepime yaptı. Kuş tam girecekti. Ben kuşların içinde kaldım. O yüzden benden korktu, girmedi. Maşallah arabama. Arkadaşlar telefon kapanmazsa videoya devam edeceğiz inşallah. Telefon arası kapanıyor. Dumanlımız halen uçuyor. Arkadaşlar gerçekten muazzam çalışmalar yaptı. Çok güzel atlamalar, oynamalar yaptı ama maalesef telefonun azizliğine uğradık. Onları çekemedik. Videoyu da zaten bir kapatıp bir açıyorum ki telefonu da bir kapatıp bir açıyorum ki telefon iyice ısınmasın diye.
Aslanım benim be. Maşallahım var be. Arkadaşlar kuş o kadar yoruldu. Halen de oynamaya devam ediyor. Gerçekten çok çalıştı ama bugün güzel bir video yapacaktık ama kızım kalkma kalkma. Kalkma işte. Gel kızım in. İn kızım. Bu da geçen sene uçan güzel oynayanlardan dumanlı kırganat. Bu sene onları uçurmuyoruz. Artık bu sene onun yavrusunu alıyoruz. Bu sene çok güzel yavrular verdi o. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Kuşumuz halen uçuyor. Bayağı bir zaman oldu. Arkadaşlar kuşumuz geldi. Maşallah oğluma. Hadi oğlum in artık. Abi kuş kendi parçaladı, halen kendi çekiyor. Maşallah. Arkadaşlar gerçekten kuşumuz haddinden fazla çalıştı. Ama maalesef ikide bir telefon ısınıp kapandığını, video kapandığından dolayı birazcık telefonu soğutup ondan sonra videoya devam ediyorum. Arkadaşlar kuşumuz geliyor. Geldi. Maşallah oğluma. Aferin oğlum be. Arkadaşlar kuş gerçekten oynaya oynaya çatladı neredeyse. Halen inmiyor. Halen oynayacağım diye uğraşıyor. Arkadaşlar yine telefonumuz bir kapandı. Yine bir açtım telefonu. Artık kuşu artık böyle böyle devam edeceğiz. Video birleştirme falan yapacağız. Bakın dumanımız halen uçuyor. Ama artık kuş iyi yoruldu arkadaşlar. Bayağı da çalıştı. Artık inmesi lazım. Çünkü kuş bayağı bir yoruldu. Bir de akşam yavruları uçurduğumdan dolayı, vakit etmediğinden dolayı bunu erken atıyorum. Birazcık sıcak kalıyor. Bu sıcakta atıyorum bu tek olanları. Çünkü akşam yavruları atıyorum.
Bakın dolanıyor kuşumuz. Akşam yavrular atıyorum. Akşam yavrular uçuruyorum serinlikte. Kuş çok olduğu için arkadaşlar yetişmiyor. O yüzden ben de tek uçan kuşları mecbur sıcakta atmak zorunda kalıyorum. Bakın arkadaşlar dumanımız yine geldi. Maşallah benim oğluma. Abi kuş artık çatladı ya oynayacağım diye. Ama halen inmiyor, oynamaya çalışıyor. Seferleri iyice kısalttı. Artık çünkü iyi yoruldu. Artık bunlar inme seferleri. Telefon bir gıcıklık yap kapanmazsa inişinde çekeceğiz. Kapanırsa telefon soğuyana kadar bekliyoruz. O ara inerse inişini çekemeyeceğiz. Arkadaşlar bakın kuşumuz yine geldi. Bu kez inecek inşallah. Dediğimiz anda aslanım benim be. Yürü lan. Maşallah. Arkadaşlar bunun gibi daha nicelerini yaptı, çalıştı ama bugün telefonun azizliğine uğradık. Havada sıcak, telefonla dayanmadı. İkide bir kapanıyor telefon. Bak yine geliyor. Aslanım benim, in artık. Arkadaşlar kuşun saati doldu. Kuş saatini doldurdu. Aşağı yukarı bir 25 tane falan çalıştı. İşte bu iş iyi olmadı. Çünkü hepsini çekemedim. Telefon bir kapanıyor. Video kapanıyor yani, telefon kapanıyor dediğim. Sıcaktan dayanmıyor. Ondan sonra telefonu bir soğutuyorum, bekletiyorum. Ondan sonra bir daha açıyorum videoyu. Arkadaşlar kuşumuz yine geldi. Bu kez inecek inşallah. Hadi oğlum in. İn oğlum. Aslanım benim be. Arkadaşlar kuşumuz indi. Maşallah benim oğluma. Hani böyle bazıları merak ediyor ya. Böyle kuşun oynuyor oynuyor da nasıl iniyor acaba diye. Biz de böyle uçumundan inmesine kadar komple hepsini gösteririz. Kuşun inmesini de gösterdik. Bakın nasıl iniyor onu da gösterdik. Bakın şu bozun arkasındaki şu ağzını açan belli oluyor zaten. Şöyle bir büyüteyim gözüksün.
Oğlum benim. Bakın arkadaşlar. Uçan kuşumuz buydu. Arkadaşlar. Vallahi şu sıcağın altında emek veriyoruz. Bir beğeni yapalım yani. Bir maşallah diyelim. Abone olmayan arkadaşlar için de bir abone olalım. 956 abonemiz oldu. 1000 aboneye az kaldı arkadaşlar. Abonelere bir destek verelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.